Arkadaşlar herkese günaydın. Şu anda biz Düzce Bolu sınırındayız. Bugün 1400 rakıma çıkacağız. 1400 rakımda yürüyeceğiz. Şu an tırmanıyoruz zaten. Tırmanmaya başladık. Fullin'in de birazdan fikrini alırım. Ama kendi adıma konuşayım. Hayatım boyunca yürüdüğüm rotaların en güzeli, muhteşem bir atmosfer var. Yani arkada belli mi bilmiyorum ama <clears throat> şu an hava sisli. Böyle çok hafif, hani şemsiye açmaya gerek bırakmadan, gerek kalmadan böyle nokta nokta yağmur yağıyor. Buna ahmak ıslatan derler değil mi?
Evet.
<laughs> Ya şu an ıslatmıyor diyoruz ama bayağı ıslandık aslında.
Gerçekten ıslatıyor. <laughs>
Havamız sisli. Normalde yürüyüşe başlayacağımız yerden bir 3-4 kilometre önce yürümeye başladık. Çünkü otobüs yol bayağı çamur olmuş. Otobüs oraya çıkamadı. Daha erken yürümeye başladık. Toplam 12 kilometrelik bir yürüyüştü. Sanırım 15 oldu bu durumda. 3 kilometre uzadı dedi.
Oldu ama galiba tamamlanmayacak.
Yani erken keserler mi bilmiyorum. Plan değişir mi bilmiyorum. Ama durum bu. Bugün 3 tane yayla gezeceğiz. Bu 3 yayla Pürenli Yaylası, Balıklı Yaylası ve Hera Yaylası. Eğer plan değişmezse. Dediğim gibi hava çok güzel. Böyle sonbaharın kahverengi sarı yaprakları, sisli bir hava.
Sisli.
Arada sonbahara direnen yeşil bir bitki örtüsü, yeşil yapraklar.
Yeşil yapraklar. <laughs>
Muhteşem bakın.
Ay, gerçekten çok ilginç ve hayatımda hiç
Yani şuradan bir yol ayrılıyor. Evet, hayatımda ben de hiç yürümedim.
böyle bir ortamda yürümemiştim.
Bu benim için bir ilk. Sisli. Ben şeyi çok merak ediyorum. Eğer yağmur durursa arkadaşlar, yağmur durursa sisli havada bir drone uçuracağım. Eğer başarabilirsek. Kıranyurt'taki gibi <laughs>
Bir miktar. <laughs>
ter atmayız inşallah. Bakalım. Devam. Daha tahminimce yani yolun 3'te 1'ini mümkün değil yürümemişizdir.
Evet.
4'te 1 bir ihtimal.
Olabilir.
Yani daha zaten normal rotanın başladığı yere daha ulaşamadık diye tahmin ediyorum.
Yani bence artık ulaşmışızdır ya herhalde.
Ya da ulaştık. Yani ulaştıysak da daha yeni ulaştık. Direndim önce.
Dedim ki kapşonu takmayayım. İşte bütün yaz terledik. Şimdi biraz böyle bu üşümenin, serinliğin tadını çıkarayım. Sonra dedim ki bunun adı ahmak ıslatan. Sen de ahmaklık yapma. Kapşonunu tak dedim. Aslında şemsiye de var ama yani şu an bir şapka bizi bence idare ediyor. Değil mi?
Aha, ediyor.
Yani şu an şapka idare ediyor ama yağmur da gittikçe artıyor.
Bastırırsa
Eğer artmaya devam ederse hemen şemsiyemizi çıkaracağız. Ben üstümdeki su geçirmez, ondan yana sıkıntı yok ama çantam beni biraz korkutuyor. Çantam bildiğin su geçiriyor.
bari su almıyor.
Bakalım ne olacak. Ama yağmur gitgide hızlanıyor.
Artıyor.
Sis hala devam ediyor. Havamız hala sisli. Yürümeye devam. Yani doğa yürüyüşünün felsefesini bir kenara koyarak aldı, şemsiye açtı utanmadan. Şemsiyeyle yürüyor.
Yapacak bir şey yok.
Kapşonunu çıkar. Ne gerek var kapşona? Zaten şemsiyeyle yürüyorsun.
Olsun, sıfır risk.
Bakın şu arkadaki sis, ağaçlar, dökülen yapraklar ve bütün bu cümbüşü bozan Fulya'nın şemsiyesi.
Hayır, bu da bir uyum içinde, bir ahenk.
Şemsiyeyle mi ahenk?
Evet. Bu da bir ton katıyor.
Evet. Devam ediyoruz. Ama tahmin, yani bununla ilgili herhangi bir açıklama yok ama yani %99 bence rota değişecek.
Bence azalacak ve değişecek.
Yani şu kilometre olarak azaltacaklar. Ayrıca 3 yaylaya gidecektik biz, söylemiştim. Pürenli, Balıklı ve Hera. Bence bunlardan ikisi ya da biri rotanın dışına çıkarılacak diye tahmin ediyorum. Ve Fulya'nın
Sen benim soluma geçsene.
şemsiyesini bir kenara bırakarak utancından kadrajdan çıktı.
Hayır, sağ tutamıyorum.
Yürümenin felsefesi nedir? Ne değildir? Yürümenin felsefesi yağmurdur, güneştir, ıslanmaktır, yeri gelince acıkmaktır, konfor alanından çıkmaktır. Peki yürümenin felsefesi ne değildir? Yürümenin felsefesi bu değildir. Bakın az önce dedi ki keşke şemsiyeyi daha önce çıkarsaydım. Beni dumur ediyor. Yanımda şemsiyeyle yürüyor. Daha erken şemsiyeyi çıkarmadığı için pişmanlığını gösteriyor.
Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki?
Böyle şapkayı çıkardım ya. Şapka inince kulaklarımla doğanın sesini daha iyi algılayabiliyorum.
Güzel bahane.
Gerçekten. Doğanın sesini daha iyi <laughs> duyuyorum.
Güzel bahane.
Ya gel.
Güzel bahane. <laughs> Çok kötü. Çok kötü.
Sen de direnme.
Direneceğim. Henüz 3 yaylanın <laughs> hiçbirine ulaşamadık. Ama Fulya her ne kadar mesele hedefe varmak dese de şemsiyesiyle ben yolda olmak diyorum.
Ulaşabilecek miyiz onu da bilmiyorum.
Yürümeye devam ediyorum.
Deminden beri varamadık diyen ben miyim sen miyim arkadaş ya?
Ben miyim sen miyim? Çok iyi. <laughs> Ben miyim sen miyim? Hadi bakalım. Devam. Vallahi görüntüsü çok güzeldi. Keşke isimleri bilebilsek ama bu konuda kendimizi geliştirmemiz lazım.
Küf mantarı.
Az önce söyledi abi de, yani o da kendinden çok emin söylemedi.
Aynen.
Sen de hemen <laughs> nasıl kendinden emin küf mantarı diyor ya.
Salladım. Küf mantarı aşkım, bilmiyor musun ya? Allah Allah.
Arkadaşlar küf mantarı da olabilir ama ben olmadığını düşünüyorum. Farklı bir ismi olma ihtimali daha yüksek.
Annen şu an burada ne arardı?
Tamamen çıntar.
Çıntar.
Ben arada bir bakıyorum ama yok. Ne yazık ki.
Ben hayatımda hiç çıntar
Şöyle kenarlara baktım. Acaba dedim bir çıntar bulabilir miyim ama henüz denk gelmedim. Bu yağmurdan sonra güneş çıkarsa, yani yağmurun üstüne güneş sever çıntar. Eğer hemen arkasından böyle ortalık kurumadan bir güneş açarsa muazzam mantar, çıntar çıkar.
Şimdi ben şu anda Pürenli Yaylası'ndayım. 3 yayla ismi saymıştım. Ama araçlar buraya gelemediği için bizim Pürenli Yaylası, yani şu an tam bulunduğum nokta aslında bizim bugün yürüyeceğimiz rotanın başlangıç noktasıymış. Yani biz şu ana kadar başlangıç noktasına ancak gelebildik. O yüzden rotada ve planda bir değişiklik oldu. Araçlar geride kaldı, buraya gelemediler. Biz bunun devamındaki diğer yaylalarımız, gidecek olduğumuz yaylalar Balıklı Yaylası ve Hera Yaylası'na bugün gidemeyeceğiz. Ve buradan aynı noktadan geri döneceğiz. Şimdi burada bir serbest zaman molası verildi. İşte herkes çerezini, çayını, getirdiği sandviçini çıkardı, yedi. Burada böyle küçük bir doğal gölet oluşmuş. Size onu göstereyim. Doğal bir gölet oluşmuş. Şimdi ben de çayımı içiyorum. Bakın kim geliyor. <laughs> Evet. Fulicim, şemsiye ne oldu ya?
Şemsiye çantada.
He?
Sen bir 10-15 dakika önce ne diyordun?
Devam ediyorum.
<laughs> Yokuş varken sen ne diyordun?
Devam ediyorum. Çok riskli bir giriş yaptım. <laughs> Dur dur.
Gel oraya.
Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada şöyle bir olay var.
Arkadaşlar diyordu ki Allah'ım bu yokuş bitsin gari ya <laughs> diyordu.
Dur gari dur. Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim. Şimdi <laughs> bulunduğumuz bu Pürenli Yaylası'nda yayla kültürü hala devam ediyor. Geldiğimiz noktada bildiğiniz böyle evler var. Kulübeler, ahşap, yani bu Karadeniz bölgesini yansıtacak şekilde ahşaptan kulübeler yapılmış, evler yapılmış, ahşap evler yapılmış. Şöyle göstereyim. Bakın orada da bir yörük dumanı tütüyor. Fulya.
Ama onlar çok güzel düzen kurmuş ya.
Evet, düzen çok iyi.
Çok güzeldi.
Şöyle göstereyim hemen. Ekibimiz karşıda. Şöyle şurada da aynı şekilde evler var. Bu noktada şöyle bence gelip burada çadır kursanız kimse niye çadır kurdunuz demez. Tuvaleti var. İçme suyu var. Tesisatla bağlanmış. Yani geldiğinizde hiçbir kuruluyor aynen.
Kuruluyor da zaten.
Yani muhtemelen şu an yok ama çadır kuruyorlardır.
Yo evet, ben resim görmüştüm.
Buraya geldiğinizde tuvalet ve su anlamında hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Etrafı çamlarla çevrili, doğal göleti olan, suyu, tuvaleti tertemiz bir havası olan yemyeşil bir nokta burası. Eğer isterseniz mutlaka buraya uğrayın. Şurada bizim işte bu bulunduğumuz nokta, bakın şurada çamların arasında bir boşluk var. Biz normalde eğer buraya araçla gelebilseydik, rotanın ilk haline uyabilseydik buradan başlayacaktık. O aradan karşıya geçecektik. Karşıda şu an sisten ötürü görünmüyor ama şurada bir sıra ağaçlar vardı. Orası da Bolu sınırıymış. Sınıra çok yakınız. Şu an burası Düzce'ye bağlıymış bu arada. Düzce'ye bağlıymış. Sınırda o ağaçlarmış.
Tamam. Benim dediğim doğruymuş yani.
Aynen doğru. Şu an Düzce ama hemen şöyle 1 kilometre ilerisi Bolu sınırıymış arkadaşlar.
Ama evet sınır.
Hava sisli. Çok güzel. Az önce bir üşüdük biraz.
Biraz soğuk, evet.
Fulyam da şu anda da üşüyor. Şu an soğuk. Burası gerçekten soğuk. Ama güzel bir gün oldu. En azından Pürenli Yaylası'nı, diğer yaylaları göremesek de Pürenli Yaylası'nı görmüş olduk.
Evet.
Birazdan serbest zaman bittiğinde aynı yoldan, tek kötü taraf bu.
Güzeldi.
Aynı yoldan gideceğiz. Farklı bir yer görmemiş olacağız ama olsun, yol gerçekten çok güzel olduğu için bir daha gidilir. Bir de daha çok gelirken tırmandığımız için daha kısa sürede yokuş aşağı bir şekilde hızlıca başlangıç noktasına döneceğiz.
Normalde rota bu değildi ama değil mi?
Değil. Burası başlayacak. Buradan diğer yaylalara gidecektik. Rota bambaşka bir rota oldu.
Diğerlerine de sonra.
Aynen. Buradan birazdan süremiz dolduğunda ayrılıyoruz. Du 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 du. Of.
Abo.
Şuna bakın arkadaşlar.
Karadeniz havası diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Oy uşağım. Kime selam olsun buradan?
Söyle.
Nergis. Canım benim. <laughs> Çok özledim.
Haçanıma da selam söyledik.
Uşağım. <laughs> Şimdi olsa hemen bir şey ver.
Oy. Bu arada söyledim mi? Hatırlamıyorum, bilmiyorum ama şöyle bir sürprizi vardı olayın. Neydi o sürpriz? Şuydu. Tüm rota bittikten sonra en son köfte ve ayran bizi bekliyor. Umarım onu pişirmeye <laughs> şimdiden başlamışlardır. Gidince başlamış. Gerçi köfte kolay pişer de gidince mis gibi köfte ayranımızı yiyoruz. Sonrasında evimize dönüyoruz.